Evet dostlar, herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yayın başlamadan önce şuraya hemen notumuzu alalım. Çünkü bu burada olmasına rağmen inatla aynı şeyler geliyor. Baştan önlemimizi almış olalım. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Borsadaki önemli işlerden, önemli noktalardan bir tanesi, hepinize her zaman söylemiş olduğum gibi doğru bir portföy planlaması yapmak ve doğru hisseleri analiz etmek dostlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Her şeyden önce yaptığımız işlemlerde mutlaka bir plan programa sahip olmak durumundayız. Özellikle son dönemlerde borsa hayatına başlayan birçok yeni yatırımcı oldu. Bunların da sizlere kısaca notlarını söyleyeceğim. Hani son gelişmeler nasıl oldu, nasıl bitti, bunu hep beraber görelim. Şu an için Türkiye'de aktif olarak kullanılan hesap sayısı, yani yatırımcı hesap sayısı son katılanlarla beraber, şunu kapatalım. Daha net bir paylaşım olsun. Türkiye'deki anlık kullanılan yatırımcı hesabı en son 1 milyon 200 bindi. Son katılanlarla beraber 5-6 aylık periyotta 1 milyon 350 bin, 1 milyon 400 bine yaklaştı. Lakin ben size önceki hesaplamalarla birlikte bir örnek vereceğim. En son baktığım dönemde 1 milyon 250 bine yakın bir aktif yatırımcı hesabı vardı. Baktığınızda çok büyük bir rakam değil ama meblağ konusunda baktığınızda çok ciddi bir rakam haline geliyor. Bu hesapların arkadaşlar 600 bin tanesi 1000 liranın altında ya da hesapta hiç para yok. Yani ya iflas etmişler ya da bütün parayı borsadan çekmişler. Bunu ben size neden anlatıyorum? Borsada gerçekten hani kazanmak çok kolay, lakin dibe vurmak da çok çok mümkün. Ben önce bunun örnekleriyle beraber sizlere vermek istiyorum ki siz bunun ne kadar ciddi bir konu olduğunu bilin. Yani borsa oynuyorum kelimesi yok. Borsa yatırım aracıdır. Oynamaya çalışanların tamamı da kaybeder ve gider. İşte şu şu hisseyi dedi, bu bu hisseyi dedi kelimesi bittiğimiz nokta. Bu geriye kalan hesapların hani 1 milyon 250 bin tane hesap vardı ya. Bunun sadece 6 bin tanesi ya aracı kurum ya da bu işi profesyonel olarak yapan hesap sayısı. Sadece 600 bin, 6 bin tanesi. Aradaki farka baktığınızda çok ciddi bir rakam çıkıyor. Burada geri kalan bütün kişiler arkadaşlar ne yazık ki borsada ne olup bittiğinden bir haber. İşte bizim kaybettiğimiz nokta bu. Diğer örneklerini de ben sizlere sunacağım. Biraz kişi sayısı da çoğalsın. Ondan sonra analizlere geçeceğim. Türkiye yatırımcı bakımından sürekli dinamik bir yatırımcı potansiyeli barındırıyor içinde. Yabancı oranı genelde %60 ila 65 arasında değişir. Çok nadirdir bunların altı ve üstünü görmesi. Yerli yabancı oranı da arkadaşlar genelde 30 ila pardon 35 ila 40 arasında değişir. Bunlar günlük hacmin sadece %20'sini oluştururken, borsadaki günlük hacmin %20'sini oluştururken yerli yatırımcı da ne kadar oluşturuyor biliyor musunuz? %80'ine yakınını. Arada çok ciddi bir fark var. Bu farkın temeli buradan geliyor arkadaşlar. Bu konunun önemini mutlaka anlamamız, kavramamız gerekiyor. Peki Türkiye ekonomisi dünyada 17. ekonomi olmasına rağmen neden yabancı yatırımcı oranı hiç düşmüyor borsada? Düşmemesinin en büyük sebebi arkadaşlar, Bizim yatırımcımız sürekli bir dinamiğe sahip olduğu için sürekli alıp satış işlemlerini yapıyor. Ve yabancı da ne yazık ki bunu çok güzel kullanıyor. Sürekli canlı para kazanıyorlar. Bundan dolayı dünyadaki 3. yer yanılmıyorsam 4. hacimli piyasaya sahibiz. Volatilitesi yüksek olan. Bundan dolayı arkadaşlar yabancı yatırımcı Türk yatırımcısını çok seviyor. Çünkü sürekli onlardan para kazanıyor. Biz ne zaman ki bu %60-65'lik orana göre işlem yaparsak işte o zaman Türkiye'deki yatırımcı potansiyeli daha da büyür. Yani enişteyi, amcayı, teyzeyi, halayı bırakın, yatırım işinin lafla sözle olmayacağını mutlaka öğrenelim. Biraz sayımız artsın, sonra endeksin canlı analizlerini paylaşacağım sizlere. Şimdi burada örneklerle paylaştığım hisseler var. Bakın getiri oranları çok net. Hiçbir şekilde bozulma ve buna benzer bir durum söz konusu olmuyor arkadaşlar. Şimdi hissemizi paylaştıktan sonra bakın getiri oranlarına az biraz göz atalım. Bakın tekrar söylüyorum, bu hissenin alımı için değil, sizlere grafiğin nasıl çalıştığıyla alakalı örnek olsun diye paylaşıldı. Getiri oranı alım seviyesinden sonra yaklaşık %54'e yakın. Bu da çok ciddi bir para demek. Sizin her zaman yaptığınız en önemli yanlış ne? Sürekli portföyü bir tane hisseye odaklı çalışmanız. Portföyünüzde nakit tutmamanız. Size buradan tekrar bir örnek vereceğim. Sonrasında endeks analizine geçebiliriz. Sayımız yükseldi. Ben geçen gün bu konuyu anlattım lakin birkaç tane sivri arkadaş tam anlamamış. Garip garip de yorum yapmış. Bakın endeksin kötü olduğu dönemlerde paranızın %60'ını hisselerde tutabilirsiniz. %40'ı mutlaka nakit kalsın. Bu %40'ının nakit kalması sizlere ne gibi avantajlar sağlayacak? Bu siz %60'ını mutlaka hisselere bölün. Bir hisse için maksimum portföyünüzün %7'si ile 10'u arasında alım yapın. Hisse olarak değil, portföy olarak büyümeyi düşünün. Portföyünüzün aylık büyüme hedefi %10 ila 20 arasında olsun arkadaşlar. Bu size 5 ay sonra çarpı 2 demek, 10 ay sonra çarpı 4 demek. Yani portföyünüz 4 katına çıkıyor bir yılda. 10 bin liranın sahibi olan biri portföyün %10'uyla kazansa aylık 1000 lira.
Sonraki ay 1100, sonraki ay katlayarak bu şekilde devam ediyor. Ve artık belli bir süre sonra maaşı bunun kadar oluyor. Yani 5 ay sonra artık maaşı aylık 2000 lira, borsadan getirisi sonraki dönemlerde katlanarak büyüyor. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar bunlar arkadaşlar. Borsada gerçekten para kazanmak çok kolay. Önemli olan bu işi bir pratiğe dökmek, bir plan hazırlamak. Şimdi gelelim bu tarz sıkıntılı dönemlerde nasıl işlem yapacağız. Bakın çok basit bir şekilde anlatıyorum. 5 tane hisseniz var. Her hissenizi 1 liradan aldığınızı düşünün. Ve 1 liradan 1000'er lira hisselerinizi ayırdınız. Yani 1000 liralık işlem yaptınız. Portföyünüz ne kadar? Portföyünüz 10.000 lira. %40'ı nakit ne kadar oluyor bu? 4.000 lira nakit. Bir tane hisseniz 1 lirayken aldınız, 50 kuruşa düştü. 50 kuruştan 1000 liralık almanız için ne kadar hisseniz olması gerekiyor? 2000 tane. Doğru mu? 1 liradan alınca 1000, 50 kuruştan alınca bu kadarlık bir hisseniz oluyor. 2000 lira. Burada 4000 liranız var. 4000 liranızı bir hisseye koyduğunuz zaman 8000 tane hisse alıyorsunuz. Kaç kademe kaybınız var? 500 lira kaybınız var. 4 kademe sonra bakın 0.55'te sadece 4000 liralık satış yapmanız bile o hissedeki maliyetinizi 55 kuruşa düşürüyor. Bir tane hissemizin maliyetini düşürdük. Piyasa kötü oldu. Bütün hisselerimiz düştü. Hepsi için söylüyorum. Bir tane hissenizde maliyetinizi düşürdünüz. Paranızı kenara ayırdınız. 4000 liranız halen kenarda. Bu hissedeki maliyetiniz 55 kuruş. Sonra diğerine aynı işlemi yapıp onda maliyetinizi düşürün. Sırayla maliyetlerini düşüre düşüre kenardaki paranızı hiç bozmadan, portföyünüzdeki parayı hiç bozmadan o anki piyasa koşullarına göre hisselerdeki maliyetinizi düşürebiliyorsunuz. Matematiği çok basit. Şimdi burada anlaşılmayan bir konu var mı arkadaşlar? Ya yardım kolilerini ben ailelere dağıtırken video çekmek istemedim. Çünkü yanımızda bir tane cami hocamız vardı. Onunla da olayı anlatayım ben size. Hazır lafı açılmışken. Ben ciddi bir erzak alımı yapmıştım. Buraya da ben İstanbul'a yeni geldiğim için kimseyi tanımıyordum verecek. Arkadaşlar bugün şöyle bir olay oldu. Bütün erzaklar arabada duruyordu. Ben birkaç aileye kargoyla falan gönderdim ama çıktım baktım hani markete gideceğiz.
Ablam dedi ki şuraya da bir uğrayalım. Gittik geldik. Markete girmek yine kısmet olmadı. Tekrar eve gittik. Döndük markete girmek için. Markette kasada beklerken baktım bir adam yardım şeyleri alıyor. Kartlar alıyor. Hediye kartları. Abi dedim bunları nasıl kullanıyorsun? Dedi kardeşim ben şuradaki cami hocasıyım. Buradaki ailelere biz Vefa Vakfı olarak yardımda bulunuyoruz. Dedim abi bu kolileri sana vereyim. Yok dedi kardeşim. Gel kendi gözünle gör, insanların kalbine dokun dedi. Biz de gittik. Allah nasip etti. Çok güzel oldu. Sizlere de mutlaka tavsiye ederim. 3-5 fark etmiyor arkadaşlar. Mutlaka paylaşalım. Paylaştıkça çoğaldığını bilelim. Şimdi konuyu dağıtmadan hemen geçelim. Bu şekilde portföyün analizini öğrendik mi arkadaşlar? Sonrasında endeksimizin analizini sizlerle beraber canlı bir şekilde yapalım. <clears throat> Endeks geçen gün ben sizlere yine bir canlı yayın sırasında bir konu anlatmıştım. Bu konuda da endeksin önemli noktalarını sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Endeksimiz bir önceki dönemden kalan bir destek noktası vardı. Bunun üzerinde kapandı şu an için. Bu da çok yüksek bir fark değil. Yaklaşık 300-400 puanlık bir fark demek. Endeksin önemli noktaları arkadaşlar. Şöyle biraz daha küçültelim grafiğimizi. Endeksimizin önemli noktası 92.000. Şöyle göstereyim seviyesini. 299 arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece hisselerimizde ve endeksimizde yukarı yönlü trendimiz devam edecek. Ben bugün dışarıda olduğum için satış seviyesini kaçırdım. Sizlere bilgi veremedim ne yazık ki. Burada bir direnç oluştu. İndikatör şurada bir sat sinyali üretti. Ben bunu yetişemedim sizlere söylemek için. Burada bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yönümüz yukarı yönlü olacaktır. Peki bu seviyenin altına düşmemiz bizim için sorun teşkil eder mi? Açıkçası benim için çok daha güzel bir fırsat olur. Çünkü ben portföyümü sizlere söylediğim gibi yapıyorum. Ve gerçekten de hiçbir düşüş beni etkilemiyor. Aksine daha çok para kazandırıyor. Ben düşüşleri daha çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Aşağıda bizleri bekleyen mutlaka stop seviyesi olarak da dikkat edilmesi gereken seviyemiz 89.241.
Bu seviyenin aşağı yönlü kırılması halinde minimum biz 82 binlere kadar bir düşüş görebiliriz. Lakin ben şu an için endeksin bir sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. En azından dünya borsa endekslerine bakarak bunu söyleyebilirim. Bu seviyelerin altına düştüğümüz takdirde de arkadaşlar yapacak bir şey pek kalmıyor açıkçası. Aşağı yönlü takip seviyelerimiz bu şekilde. Yukarı yönlü direnç seviyelerimiz de burada sarı çizgilerle çizilmiş 94.763, 94.751 seviyeleri önemli dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bakalım bizi her zaman hani sıkıntıya sokacağını söylediğim endekse. Bankalar endeksi neden önemli? Çünkü BIST 100'ün ve BIST 30'un en önemli hisselerinin bazıları bunlar arkadaşlar. Özellikle Garanti Bankası endeksin başını çekiyor. Yani nereye giderse endeksi kendisiyle beraber o yöne götürüyor. Şu an için özellikle bu seviyelere dikkat etmemiz gerekmekte. Bakın biz normal BIST 100'de artıdaydık. Lakin burada 40 puanlık bir fark var sadece. Çok ciddi bir fark yok. Yani bizi en çok tetikleyen konu bu oldu. Aşağıda 114.000 seviyesi var. 111.800 seviyesi var. Bu seviyeler önemli, takip edilmeli. Bu seviyelerin kırılması dahilinde bizler minimum 101 binlere kadar düşebiliriz. Tekrar söylüyorum. Bu düşüşlerde portföyünüzde mutlaka nakit bulundurun arkadaşlar. Kendinizi riske atmamak adına. Yani bunları mutlaka söylüyorum. Hisse bazında değil, portföy bazında büyümeleri hedefleyin. A hissesi, B hissesi hiç fark etmiyor. Kim derse desin, bakın kısa yoldan bir örnek vereyim. Sizin kardeşiniz dahi, anneniz, babanız dahi kalkıp sizden ben bir iş yapacağım, bana para verir misin dediğinde bir oturup düşünürsünüz. Ya bu işi biz yapacağız da getirisi ne olacak? Bir sorun bunu kendinize, ona göre yatırımlar yapın. Yarın yükselir mi, düşer mi? Açıkçası ben güne biraz eksi başlayacağımızı düşünüyorum. Burada Amerika borsaları çok çok önem arz edecek. Eğer ki toplantının olumlu geçeceğini düşünürse piyasa, yarın ciddi bir şekilde Amerika borsalarının yükselişini görebiliriz.
Bu da bizleri olumlu olarak taşıyacaktır. Türkiye'nin önünde aşması gereken arkadaşlar 1,5-2 aylık bir periyot var. Ondan sonra Allah kısmet ederse borsamızın önü komple açık. Yani yukarı yönlü ipleri kopartacak diye ben düşünüyorum. O şekilde öngörüyorum. Arkadaşlar bu indikatörü ben sizlere paylaşmayacağım. Bu benim kendi indikatörüm. Kendi analizlerimde kullanmış olduğum bir indikatör. Yani kalkıp bunu paylaşmam da pek mantıklı olmaz. Yani kendim için geliştirdiğim bir indikatör. Şöyle de söyleyeyim ben. Ben birçok indikatör paylaştım. 30-35'e yakın indikatör paylaştım sizlerle. Bunu birçok farklı argümanda kullanabilmeniz adına. Lakin sadece 17-18 tanesi kaldı. Çünkü geri kalanları şikayet edildi. Şikayet edildiği için ben de kamuoyuyla indikatör paylaşmayı bıraktım o günden sonra. Evet arkadaşlar, yayınımız bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlaka kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Özellikle Instagram hesabını takip edin. Çünkü Instagram hesabında linkini ben paylaştım. Ciddi sizlere fayda sağlayacak eğitim bilgileri paylaşıyorum ben. Taslaklar paylaşıyorum. Bu zor dönemde evlerinizde en azından bilgiyle kendinizi geliştirin diye. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yarın eğer bir sıkıntı olmazsa sizlere çok güzel bir hisse paylaşımı yapabilirim. Bu da yine söyleyeyim, kısa vadeli değildir. Ben kısa vadeli yatırımlara pek sıcak bakmıyorum. Orta ve uzun vadeli yatırımlara şey yapıyorum arkadaşlar.